Alman Demiryolu Taşımacılık Sendikası ve Verdi greve çağırmıştı. Bugün yüz binlerce kamu çalışanı grevde. Bu çapta bir grev en son bundan otuz yıl önce yaşanmıştı. Bir ankete göre vatandaşların büyük çoğunluğu grevi anlayışla karşılıyor. İFO Enstitüsü açıkladı. İş ortamı güven endeksi yükselişte. Bu şu demek. İFO dokuz bin şirket yöneticisine sormuş. İşler iyi mi diye. Özellikle kimya, elektro, makina ve otomotiv sektörlerindeki yöneticiler mealen çok şükür iyiyiz demiş. Amerika'da başlayan bankacılık krizi kapsamında Deutsche Bank'ın hisseleri Cuma günü değer yitirdi. Başbakan sorun yok diyor ama endişe devam ediyor. Berlin'de pazar günü yapılan iklim halk oylamasından hayır çıktı. Berlin'de kiosk işleten Kemal C sekiz yıl dokuz ay hapis cezasına çarptırıldı. Neden? İşletmesini korona test merkezi haline getirmiş ki bunda bir sorun yok ama faturalarda oynama yapmış. Yaklaşık on milyon euro haksız fatura kesmiş. Kendisi bugüne kadar korona testleri kapsamında verilen en ağır hapis cezasına çarptırıldı. Ne diyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Kanala üye olup destek vermeyi unutmayın. Saarbrücken'de bir patoloji uzmanı kasten adam öldürme suçundan yedi yıl hapse çarptırıldı. Doktor birkaç vakada yanlış teşhis koymuş. Hastaların bazıları hayatını kaybetmiş. Biliyorum Almanca bazen sorun oluyor ama önemli konularda iki doktorun fikrine başvurmakta fayda var. Uluslararası Af Örgütü iki bin yirmi iki raporunu açıkladı. Örgüt Avrupa'yı da eleştirerek insan hakları konusunda çifte standart uyguluyorsunuz, İsrail'in Filistinlilere yaptıklarına sessiz kalıyorsunuz dedi. Almanya özelinde de racial profiling yani polisin esmer tenli kişileri daha sık kontrol etmesini eleştirdi. Alman Kalkınma Bankası bir rapor yayınladı. Buna göre orta ölçekli şirket sahipleri şirketlerini gönül rahatlığıyla devredebilecek aday bulamıyor. Mecburen şirketlerini satıyor. Şirket sahiplerinin dörtte üçü bu sorundan muzdarip. Yolcular oyladı. Dünyanın en iyi on havalimanı açıklandı. Birinci sırada Singapur Changi, altıncı sırada İstanbul, yedinci sırada Münih var. Asın bayrakları yorumlara bekliyorum. Kanala üye olup destek vermeyi unutmayın. İngiltere Kralı üçüncü Charles bugün Berlin'de Adlon Otel'de kalacakmış. Görmek isteyenler dokuz yüz polis ve korumayı geçebilirse kendisini görebilir. Ziyaret Ukrayna Savaşı nedeniyle sembolik değere sahip. Günler süren bütçe görüşmeleri sonuçlandı. Buna göre bir, iklim hedefleri esnekleştirilecek. Bunu Yeşiller beğenmemiştir kesin. iki, demir yollarına ek yatırım gelecek. Bunu da F D P beğenmemiştir. üç, kamyon otoyol geçiş ücretlerine iki bin yirmi dörtten itibaren yüzde seksen zam gelecek. Bu ek gelirli otobanlar yenilenecek. Almanya Çevre Hareketi hükümet ortaklarına gelecek nesillerin günahına girdiniz diyerek eleştirdi. Berlin'de Nisan sonu yürürlükten kaldırılması planlanan dokuz euroluk sosyal bilet sene sonuna kadar uzatıldı. Sosyal bilet gelir düzeyi düşük insanlar için önemli. Alman kadınlar ne sıklıkta iç çamaşırlarını değiştiriyor? Kadınların yaklaşık yüzde seksen yedisi iç çamaşırlarını her gün değiştiriyor. Bir videoda erkeklerden bahsetmiştim. Kadınları da anlat dediniz. Buyurun yorumlara bekliyorum. Kanala üye olup destek vermeyi de unutmayın.
Mazotlu kat kaloriferi kullananlar yani Heizöl iki bin euroya kadar devlet desteği alabileceksiniz. Berlin'de başvurular başladı. Link açıklamalarda. İngiltere Kralı üçüncü Charles Federal Meclis'te konuştu. Almanya'nın Ukrayna'yı desteklemesini gerekli ve cesur olarak nitelendirdi. Günlerce grev, günlerce görüşmeler yapıldı. Sonuç elde var sıfır. Ben değil, Verdi ve Memurlar Birliği D B B diyor. Taraflar Schlichtung yani tahkime gidecek ama grevlerin ardı arkası kesilmiyor bebişler. Bugün de Doktorlar Sendikası Marburger Bund altı eyalette grevde. Son olarak iki istatistiğim var. Birincisi Federal İstatistik Dairesi açıkladı. Enflasyon bu ay düştü. yüzde yedi nokta dört oldu. İkincisi Almanya'da işlenen suçlar iki bin yirmi ikide yüzde on bir nokta beş arttı. Çocuk yaştakilerin işlediği suçlardaysa yüzde otuz beş nokta beş oranında artış var. Çocuk yaştakilerde en sık rastlanan suç türleri hırsızlık, yaralama ve uyuşturucu suçları oldu. Ay bunlar nasıl haber, içim karardı diyenleri yorumlara bekliyorum. Kanala üye olup destek vermeyi de unutmayın. Almanya'da işsizlik oranı Mart ayında yüzde sıfır nokta altı geriledi ve yüzde beş nokta yedi oldu. İçişleri Bakanı endişeli, Rusya Almanya'ya karşı siber savaş başlatabilir dedi. Bakan Spiegel'e verdiği demeçte sadece kamu yönetimine bağlı bilgisayarlar değil, şirketler ve üniversitelerin de hedef tahtasında olduğunu belirtti. Biz de hazırlığımızı yapıyoruz dedi. Bu arada Almanya Ukrayna'ya silah yardımını arttırma kararı aldı. Bütçeden on iki milyar euro ayrıldı. İltica yasası yeniden tartışılmaya başlandı. Muhalefet lideri Hristiyan Demokrat Merz, sistem zorlanıyor dedi. Hükümet ortağı F D P de yasanın zorlaştırılmasını istiyor. Paskalya tatilinde tren yolculuğu yapmayı planlayanlar dikkat. Deutsche Bahn bazı bölgelerde onarma çalışmaları yapacak. Özellikle Duisburg-Essen, Dortmund-Münster arası ve Hessen eyaleti etkilenecek. Bir ankete göre Almanların yüzde elli dokuzu alkol yasaklansın diyor. Tam yarısı da alkol vergisi artırılsın diyor. Bunu B Haber izlemez umarım. Almanlar da çok değişti hayatım diyenleri yorumlara bekliyorum. Kanala üye olup destek vermeyi de unutmayın.